Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tarihler 6 Ekim Salı. Bugün yine çılgınlar gibi ders çalışacağız. Enerji doluyum. Sabah bir tane deneme çözdüm. Saatler şu an 11'e doğru geliyor. Peki şu an neler yapacağız? Bir tane deneme çözdüm. Bugün çözdüğüm deneme PEGEM'in TG14 denemesi. Biraz sizlerle denemeler hakkında sohbet etmek istedim. Son zamanlarda lisans KPSS öncesinde böyle çok fazla net sayıları paylaşılıyordu. İşte 120 net yaptım, 119, 75 yaptım, nasıl yapılıyorsa artık gibi çok sayıda netler paylaşılıyordu. Fakat bu netleri sınava girildiği zaman biraz gerçekle orantısız olunduğu görüldü. Çünkü sınavın Türkçesi bu yıl, bunu DGS'de de gördüm, Türkçeyi bir tık zorluyorlar. Matematik basit geliyor. Genel kültür, genel yetenek ki zaten güncel tarafı tamamen Allah'a emanet. Dolayısıyla net sayılarına çok fazla takılmamanız gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü şahsen şu an elimde görmüş olduğunuz şu benim hocamın denemesi, Türkiye genel denemesi, yani 50 net üstü yapan lisansa gitti 90 net yaptı arkadaşlar. Yani gerçekten birazcık seviyesi zor. Şimdi ben bir tane deneme çözdüm. Bahsetmiştim sizlere. Bir tane de bunu çözeceğim. Bu benim hocamın Türkiye genel denemesi, biri çözen muhtemelen hayattan soğudu. İkiyi çözen hayata küstü. Zaten üçü çözmek tamamen celladına aşık olmak demek. Bakalım zorlasın biraz. Daha çok çalışma hevesim geldiğini düşünüyorum ben zorlanınca. Bu denemeden sonra neler yapacağız? Bu denemeden sonra bu denemelerin ikisinin birlikte toplu bir analizini yapacağız. Çünkü biraz PEGEM'in Türkiye denemelerinin ben basit olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkçesi özellikle gerçeği pek yansıtmıyor. Çünkü bu yıl biraz daha Türkçeyi zorluyorlar. Ama tabii ki genel kültür, genel yetenek tarafından da çok güzel sorular tutturdular. Ki benim birkaç tane deneme çözmüştüm böyle eski denemelerden. Oradan da tutan sorular var. Onları da size göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir yemek molası, ardından bir deneme daha çözeyim. Daha sonra bu denemelerin analizini yapayım. Sonra sizle tekrar görüşeceğiz. Ve böyle gün içinde de neler yapıyorum, İnşallah bu videoları birleştirebilirsem, bilgisayarım yok çünkü, sizlerle tekrar paylaşacağım. Artık son zamanlar, son demler birbirimizin yanında olup ne kadar birbirimize destek olursak o kadar güzel. Çünkü bu yıl bu sınavı biz başaracağız arkadaşlar. İkinci denememizi de bitirdik. Saatlerimiz 4.30'a doğru geliyor. İkinci denemeyi bitirdim. Analizlerini yaptım. Dışarıda ufak birkaç işim vardı. Onları hallettim, geldim. Ve dedim ki eve dönünce bir deneme daha çözerim bugün. Tam bir motivasyon olsun sizlere de. Bir diğer denememiz 2018 orta öğretim çıkmış soruları. Bunu çözeceğim şimdi.
Ve bir de şöyle daha önceden çözdüğüm denemeler var. Pek fazla değil. Bunları da eğer akşam boş zamanım kalırsa geriye dönük yavaş yavaş artık son bir tekrar etmeye çalışıyorum. Yapamadığım sorulara son bir bakış atıyorum. Özellikle denemelerin üzerlerine birçok not alıyorum ben. O denemelerin üzerine eğer aldığım notlar yetmezse böyle daha çok gözüme gözüksün veya mantar panom var ona asmak istediğim notlar olursa da biliyorsunuz şöyle renkli kağıtlarım vardı. Bunlara kısa kısa notlar alıyorum. Renkli olduğu için böyle dikkatimi çekiyor. Birkaç kere okumakta güzel bir etkisi var. Tabii ben bu denemeyi bitirdikten sonra hava kararmış olur. Videoyu burada sonlandıracağım. Bir deneme daha çözerim. Vakitte kalırsa üstüne birkaç tane eski denemeye tekrar ederim. Ondan sonra artık yavaştan zaten gözler falan gitmeye başlar. Uyku moduna geçerim. Sizler çözdüğünüz, beğendiğiniz denemeler varsa bu artık son günlerde başka arkadaşlarımıza tavsiye etmeniz gereken denemeleri yorumlarda belirtin. Sizlerin en çok zorlandığınız denemeler hangisi? Benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.